Oo Kemal abicim afiyet olsun. Hoş bulduk, hoş bulduk. Vay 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 vay. Allah tarçın, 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 tarçın. Allah. Ya bakar mısın ya? Bakar mısın ya? Tarçın da çıktı ya. Tarçın da çıktı ya. <laughs> Heh. Oo, burası Kaptan Köşkü mü? Evet, Kaptan Köşkümüz. Tarçın'ın Köşkü. Tarçın, en güzeli sen ya. Evet arkadaşlar, Kaptan Köşkü'ndeyiz. Teknemizin. Oo, fıstık fıstık. Fıstık sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, evet. Oturduk. Evet. Harika. Gayet güzel. Herkese çok selamlar. Süper süper. Tarçın. Gel annem gel gel.
Yukarı.
Tarçınımız burada. En güzel bizi mutlu eden tarçın. Tarçınımız bizim bir tane tarçınımız. Evet. Herkese çok sevgiler, selamlar. Evet, harika. Orhaniye. Orhaniye. Cennet. Cennet. Tarçın geliyorum, tarçın. Allah. Heh. Tarçın geliyorum, dur. Heh. Evet sevgili arkadaşlar. Şu anda başka bir yelkenli teknemizdeyiz. Bir arkadaşımızın. Tarçınımız yine burada. Tarçın bizden ayrılmıyor babasından.
Evet.
Kemal abicim el sallayalım sevgili izleyicilerimize.
Evet.
Evet sevgili Kemal abicim.
Şapka çıkartırım size.
Evet, evet. Tarçınımız burada. Allah, Allah. Heh. Kaç metre bu tahmini? 12 metrelik bir yelkenlimizdeyiz sevgili arkadaşlar. İnşallah önümüzdeki aylarda bu yelkenlimiz Tarçın'la beraber Yunan adalarına gidecek. Yunan adalarına gidecek. Evet. Şimdi yavaş yavaş minderlerimizi alacağız. Evet. Evet, şimdi 12 metrelik yelkenlimizin içine doğru merdivenlerden ineceğiz sevgili arkadaşlar. Evet. Ben de bir tekne hayranıyım malum. Hele
Mazot stoğumuzu yaptık.
Evet, WC'miz burada arkadaşlar sevgili izleyicimiz, takipçilerimiz.
Odamız burada.
Kanalımıza üye olmayı lütfen unutmayın. Hatta böyle bir kanal yok. <laughs> Evet, burada bir odamız var. Biraz dağınık tabii. Hepsi toparlanacak.
Dağınık, toparlı. Seyire çıkacağız.
Evet, burada bir, evet, burası oturma bölümü. Bunların hepsi toparlanacak. Burada perdelerimiz var. Efendime söyleyeyim, ışık girmesin diye. Şöyle. Evet. Evet, mutfağımız var. Buzdolabımız var. Şu anda havalanıyor. Açık tabii. Evet. Burada ocağımız var. Lavabomuz var. Oturma grubumuz var tekrar.
Evet. Evet.
Seyire hazırlanıyoruz.
Aslında evet. Ha, burada sunrooflarımız var. Ben tabii otomobile göre söylüyorum arkadaşlar. Heklerimiz var. Evet. Burada bir tane daha var. Evet. Asıl olan bu olay bu bence. Hava alması için. Hava çok önemli. Oksijen çok önemli. Rüzgar çok önemli arkadaşlar. Burada çifter çifter sunrooflar var. Şöyle sizleri hızlıca açıyorum. Orada bir tane daha var. Tekrar kapatalım bunları. Evet. Güzel. Gayet hoş. Evet. Burada bir tekrar bir WC'miz var. Özel master kabin. Evet. Yatak odamız var burada. Tekrar sunroof'u var. Burası tabii özel bölüm ama izin almadan girdik artık. Her neyse. Burada tekrar bir sunroof'umuz var. Gayet güzel, hoş. Tekne. Yani tekne işte, daha ne olsun arkadaşlar. Yine banyomuzda WC'miz var. Bu kadar ya. Süper ya. Süper. Sevgili arkadaşlar. Kanalımıza üye olmayı unutmayın. <laughs> Olmayan kanalımıza.
Yunan'a hazırlanıyoruz.
Kemal abicim çok dostlarımıza, takipçilerimize selamlar söyleyiniz. Evet.
Yunan'a hazırlanıyoruz.
Evet. Yunan'a hazırlanacak teknemiz.
Hepsini elden geçeceğiz.
Süper, süper. Evet.
Seyire başlayacağız.
Evet. Evet. Evet.
Sola yatıyor, sola bizim mide
Şuraya da aşığım be. Kemal abi sağ taraf var ya burası. Buraya aşığım ben ya. Buraya da aşığım ya. Evet arkadaşlar, tarçınımızla beraber Kemal abimiz ve botumuz. Evet. Botumuzla beraber diğer yelkenimize, Kemal abimizin yelkenlisine doğru ilerliyoruz. Burada gördüğünüz gibi mega yatlarımız var. Destroyer yatlarımız var. Ben onlara öyle diyorum, hitap ediyorum. Gördüğünüz gibi. Neredeyiz? Yine Marmaris, Orhaniye açıklarındayız. Koyundayız. Baksanıza arkadaşlar ya. Dehşet ya. Fıstık ya. Fıstık, fıstık. Fıstık. Cennet, cennet. Cennet. Ben daha söyleyecek kelime bulamıyorum. Gördüğünüz gibi cennet. Cennet. Cennetteyiz. Evet. Evet. Burada fıstık gibi teknelerimiz. Her boy, her marka teknelerimiz mevcut. Gördüğünüz gibi. Şimdi biraz sonra şöyle yudumluyorum. Tabii biramızı yudumluyoruz. Kusura bakmayın lütfen.
Evet, biraz sonra şu ileride gördüğünüz yelkenli teknemize çıkacağız. Evet, viskilerimi yudumlayacağız ve kendimizi sulara bırakacağız. Harika. Harika. Evet. Tarçın. Tarçın izleyicimize pati salla, pati, pati. Tarçın. Allah, Allah. Annem, annem, annem.
Hadi hop.
Evet. Evet, Tarçın gördüğünüz gibi. Evet, Tarçın dayanamadı arkadaşlar. Tarçın dayanamadı. Gördüğünüz gibi Tarçın yüzüyor. Evet. Evet. Karşı taraftan, karşı gördüğünüz kıyıdan bu tarafa geliyor. Bu adaya geliyor. Ve bu görmüş olduğunuz bu kadar teknenin içinde kendi teknesini bulup kendi teknesine tekrar çıkıp yatıyor, uyuyor. Buyurun arkadaşlar. Çok selamlar.